Ben ilk konuşmayı 10 yıldır Avrupa'da belki 2 milyon kilometre şey kat ederek, mesafe kat ederek, bütün döner sektörünün ilgilileriyle bir araya gelen, çıkardığı dergiyle, Döner News, Türk Döner haber siteleriyle ve dördüncüsü düzenlenen bu Dünya Döner Zirvesi'nin gerçekleşmesindeki katkıları nedeniyle Dünya Döner Sektörünü Geliştirme Platformu Genel Koordinatörü Sayın İrfan Söyler Bey'i alkışlarla açılış konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Bu sene 10 yıl oldu. Bu sektör içerisinde önce yayıncılıkla başladık. Organizasyonla devam ettik. Teknolojik imkanları kullandık. İnternet yayıncılığıyla sürdürdük. Ve bir baktık ki dördüncü organizasyonumuza gelmişiz. Tabii biz de birçok insan gibi, sektörün içerisindeki üreticiler gibi, restoran sahipleri gibi, bütün sektörün dinamikleri gibi biz de kendimizi geliştirerek bu noktaya geldik. Hatalarımızdan dersler çıkartmaya ve profesyonelleşmeye uğraştık. Amatör ruhla yola çıktık. Yorgunluk nedir bilmedik. Öyle zamanlar oldu ki her gün ortalama 500 kilometre yol yaptık. Ve şu anda İstanbul'dayız. İstanbul'da dördüncü zirvemizi gerçekleştiriyoruz. Ve beşinci zirvemiz için Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'ni düşünüyoruz. Bu bizim geldiğimiz noktayı gösterir. İnşallah birlikte çok daha iyi noktalara geleceğiz. Dünya Döner Sektörünü Geliştirme Platformu'nu kurduk. Döner sektörü sadece bir ülkeden, bir şehirden ibaret değil. Bugün Sibirya dahil dünyada dönerin olmadığı bir yer yok. Döner isim olarak lokomotif bir kuruluş. Dönerin beraberinde o kadar çok kültürümüz dünyaya yansıyor ki. Döner demek Türkiye demek. Türkiye'nin bütün değerlerini kendisinde barındırıyor. Bugün hiç ummadığınız bir ülkeye gidiyorsunuz. Venezuela'ya gidersiniz, Şili'ye gidersiniz, Yeni Zelanda'ya gidersiniz. Orada bir Alanya restoran, Antalya restoran. Bu Türkiye'nin bir motifi vardır. Dönerin yanında köftesi vardır, şalgamı vardır, ayranı vardır, tatlısı, baklavası vardır. Biz Türkiye olarak, Türkiye insanları dünyada döner lokomotifliğinde zirveye oynuyor. Ve bu zirve inşallah 10.sunu da görebileceğimiz, çok daha büyük imkanlarla, çok daha büyük yerlerde yapabileceğimiz organizasyona doğru gidiyor. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Çok değerli konuşmacılarımız var. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Lütfen tadını çıkartın. Güzel ticari ortamlar, güzel ticari gelişmeler olsun. Hoş geldiniz efendim.